Adıyaman'da ne yapıyorlar şu an acaba?
O ne lan?
Tadı jelibona benziyor abi.
Jelibonun ne işi var oğlum toprağın altında?
Vallahi jelibon abi, kolalı hem de.
Dur sakın çıkarma.
Niye ki?
Lozan'ın gizli maddesini unuttun. Yer altından bir şey çıkarmak yasak 2023'e kadar.
Doğru ya, unutmuşum.
Yok artık.
Sende de mi jelibon çıktı?
Evet ama satışa hazır işlemiş bir şekilde. Hem de kral sakir.
Ne yapacağız şimdi abi?
Çıkartırsak sıkıntı olabilir.
Yesek sıkıntı olur mu?
Olmaz herhalde.
Ben bizimkileri çağırayım geleyim hemen. En azından karnımız doysun.
Vii, jelibondur molibondur nedir ne poktur. Az daha takma dişimi düşürecekti. Çotoz çok mu çotoz? Çotoz getireydiniz.
Arif abi, Arif abi benimkine portakalı çıktı, yer misin?
Yerim yerim.
Şaka yapıyorsun.
Ne oldu lan?
Adana'da kanallardan şalgam akmaya başlamış. Vay be, eline kebabını alan kanala atlıyordur şimdi.
Harbi mi lan?
Yine ne oldu?
Niğde'de 10 milyar dolarlık Niğde gazozu rezervi bulunmuş.
Vii, gazoz da mı çıkmış? Yeraltı kaynaklarımız zengin derlerdi, inanmazdım ha. Görürsen.
Sen niye yemiyorsun lan?
Ben jelibon sevmiyorum abi. Keşke eti puf çıksaydı.
Biraz daha derin kazın oğlum. Çocuğun canı eti puf çekmiş. Jelibon çıkıyorsa eti puf da çıkar.
Doğru söylüyor.
O zaman ben kazmaya devam edeyim abi.
Vii, kazı kazı. Derin kaz derin. İnşallah çotoz da çıkar çotoz.
Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Kına yaksam ellerine, sürme çeksem gözlerine. Düşmüşsün alem.